Merhaba. Bugün senin kimya notlarını bir masaya yatıralım diyoruz. Özellikle şu ikinci ünite, yani çeşitlilik ve üçüncü ünite sürdürülebilirlik başlıkları var ya.
Evet.
Onları detaylıca ele alacağız. Amacımız ne? Buradaki en kritik bilgileri, hani o püf noktalarını özellikle sınavların hazırlanırken işine yarayacak bağlantıları ortaya çıkarmak.
Aynen öyle. Bu iki ünite hem kimyanın temelini sağlamlaştırıyor hem de güncel konularla, hani teknolojiyle, çevreyle falan bağ kuruyor.
Hı hı.
Yani maddeleri bir arada tutan o güçlü bağlardan başlayacağız. Sonra onların fiziksel hallerini belirleyen zayıf etkileşimlere bakacağız. Oradan da nanoteknoloji, yeşil kimya gibi daha modern, e, güncel meselelere uzanacağız. Özellikle sınavda karşına ne çıkabilir, temel mantık nedir, önemli ayrımlar neler, bunlara odaklanalım.
Harika. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim, ikinci üniteyle başlayalım. Notlarında da bayağı yer tutuyor bu bağ türleri. Metalik, iyonik, kovalent. Bunların arasındaki temel fark neydi tam olarak? Yani elektronların rolü nasıl değişiyor burada? Sınavlarda da hep karşılaştırması soruluyor bunların.
Evet, çok doğru bir nokta orası. Temel fark, dediğin gibi, elektronların ne yaptığıyla ilgili. Metalik bağda metal atomları var ya, onlar değerlik elektronlarını sanki ortak bir havuza bırakıyorlar.
Evet.
Biz buna elektron denizi diyoruz. Bu elektronlar orada serbestçe gezebildiği için metaller parlaktır, elektriği iyi iletir. İşte anahtar bu, serbestlik.
Anladım. Elektron denizi. Peki iyonikte?
İyonikte durum farklı. Genellikle bir metal atomu elektron veriyor, bir ametal atomu da elektron alıyor. Bildiğin alışveriş yani.
Hı hı.
Tıpkı sofra tuzunda sodyum klorürde N A C L olduğu gibi zıt yüklü iyonlar oluşuyor, artı ve eksi. E bunlar da birbirini çekiyor tabii, mıknatıs gibi. Böylece katı, düzenli kristal yapılar oluşuyor.
Tamamdır. Kovalentte ne oluyor peki?
Kovalent bağda ise iş ortaklığa dönüyor. Ametal atomları elektronları ortaklaşa kullanıyorlar. Yani ne alıyor ne veriyorlar, paylaşıyorlar. Lewis nokta yapıları var ya hani.
Evet, o noktalarla gösterilenler.
İşte onlar tam da bu ortaklaşmayı, atomun etrafındaki elektron dağılımını göstermek için süper kullanışlı ve bir sınav tüyosu. Lewis yapılarını doğru çizebilmek çok önemli. Çünkü oradan molekülün şeklini polar mı apolar mı olduğunu anlıyorsun ve bunlar sıkça sorulur.
Yani paylaşım eşitse apolar, değilse polar oluyor.
Aynen öyle. Bir atom elektronları daha çok kendine çekiyorsa kutuplaşma oluyor, yani polar bağ oluşuyor. Bu da molekülün bütün özelliklerini etkiliyor tabii.
Anlarım, bunlar atomları bir arada tutan güçlü kuvvetler. Peki ya moleküllerin kendileri arasındaki çekimler? Şu hidrojen bağı, dipol-dipol, London kuvvetleri, onlar niye bu kadar önemli? Kaynama noktası sıralaması falan hep bunlarla ilgili soruluyor.
Kesinlikle. Çünkü maddenin fiziksel hali, yani katı mı, sıvı mı, gaz mı olacağı, ne kadar akışkan olacağı, viskozite dediğimiz şey, yüzey gerilimi gibi özellikler hep bu zayıf etkileşimlere bağlı.
Hmm.
Mesela su. Neden bu kadar yüksek sıcaklıkta kaynıyor? İşte cevabı bu etkileşimlerde. Özellikle de hidrojen bağında.
O en güçlüsü mü bunların içinde?
Evet, zayıf etkileşimlerin en kuvvetlisi hidrojen bağı. Oksijen, azot ya da flora bağlı bir hidrojen atomu varsa molekülde, başka bir molekülün oksijen, azot veya flor atomuyla kurduğu özel bir çekim bu. Suyun o acayip davranışlarının çoğu bundan kaynaklanıyor. Bak bu da bir sınav tüyosu. Soruda su, amonyak gibi moleküller görüyorsan hemen aklına hidrojen bağı gelsin. Genelde kaynama noktası yüksekliğinin falan sebebi odur.
Tamam, hidrojen bağı cepte. Diğerleri?
Dipol-dipol etkileşimleri polar moleküller arasında olur. Hani o kalıcı artı ve eksi kutuplar birbirini çeker. London kuvvetleri ise işin ilginci bütün moleküller arasında var.
Hepsinde mi?
Evet, hepsinde ama özellikle apolar moleküllerde başka çekim kuvveti pek olmadığı için en belirleyici olanı London kuvvetleri oluyor. Molekül ne kadar büyükse, elektron sayısı ne kadar çoksa London kuvvetleri de o kadar artıyor. Bu da kaynama noktasını yükseltiyor mesela. İşte bir püf noktası daha. Benzer yapılı moleküllerin kaynama noktalarını karşılaştırırken genelde ya molekül büyüklüğüne ya da hidrojen bağı olup olmadığına bakmak lazım.
Bu etkileşimlerin mantığını kavramak gerçekten işe yarıyor anlaşılan. Şimdi notlarında bir diğer önemli nokta olarak gördüğüm nanoteknolojiye ve bunun sürdürülebilirlikle ilişkisine, yani üçüncü üniteye geçelim mi? Nanoparçacık deyince ne anlamalıyız? Onları özel yapan ne?
Nanoparçacık dediğimiz şey boyutları böyle bir ile yüz nanometre arasında olan küçücük minicik madde parçacıkları. Yani metrenin milyarda biri ölçeğinde düşün.
Çok küçük.
Evet, aşırı küçük, onları özel kılan da tam olarak bu küçüklükleri aslında. Çünkü bu boyuta indiğinde maddenin yüzey alanı hacmine göre inanılmaz derecede artıyor.
Nasıl yani?
Şöyle düşün, bir küp şekeri düşün, bir de aynı şekeri toz haline getirdiğini. Toz halindeyken havayla temas eden toplam yüzey çok daha fazla değil mi?
Evet, doğru.
İşte nano boyutta bu etki katlanarak artıyor. Bu devasa yüzey alanı da maddenin normalde hani makro boyutta göstermediği farklı kimyasal ve fiziksel özellikler sergilemesine yol açıyor. Mesela daha kolay tepkimeye girebiliyorlar, renkleri değişebiliyor. Bu yüzden de tıpta ilaç taşımadan tut, elektronik malzemelere kadar birçok alanda kullanılıyorlar. Sınavlarda falan nano malzemeler neden farklı davranır diye sorulursa anahtar cevap genelde bu artan yüzey alanının hacim oranıdır. Bunu unutma.
Anladım.
Yüzey alanı meselesi kritik. Peki ya yeşil kimya, sürdürülebilirlik ilkeleri? Notlarında on iki tane ilke var ama ana fikir ne burada? Sınav için ne bilmek lazım?
Yeşil kimyanın ana fikri aslında çok basit. Kimyayı daha temiz, daha akıllıca yapmak. Yani çevreye ve insan sağlığına zararlı maddelerin oluşumunu, kullanımını en başından daha tasarım aşamasındayken engellemeye çalışmak.
Önleyici bir yaklaşım yani.
Aynen öyle. O on iki ilkenin hepsi bu temel felsefeye dayanıyor. Mesela atom ekonomisi diye bir ilke var. Diyor ki bir reaksiyona soktuğun atomların mümkün olduğunca çoğu istediğin ürüne dönüşsün, arada çöp yani atık madde çıkmasın veya çok az çıksın.
Mantıklı.
Ya da işte daha az tehlikeli çözücüler kullanmak, işlemleri daha az enerji harcayarak yapmak gibi hedefler var. Sınav açısından bence bu on iki ilkeyi tek tek ezberlemekten ziyade arkasındaki ana mantığı anlamak önemli. Kirliliği önlemek, onu sonradan temizlemeye çalışmaktan her zaman daha iyidir. Bu yaklaşım zaten Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedefleriyle de çok uyumlu. Özellikle ağır metallerin, hatta bu bahsettiğimiz nanoparçacıkların bile çevreye olası etkileri, toksisiteleri falan hep bu yeşil kimya prensipleri ışığında değerlendiriliyor artık.
Çok daha net oldu şimdi. Yani atomların birbirine nasıl tutunduğundan başladık. Sonra moleküllerin birbiriyle nasıl cilveleştiğine baktık. Oradan nano dünyanın ilginç özelliklerine ve kimyanın nasıl daha sorumlu, daha yeşil olabileceğine kadar geldik. Bu kavramlar arasındaki bağlantıları kurabilmek, hem kimyayı daha derinlemesine anlamak için hem de sınavlarda karşına çıkabilecek o yorum gerektiren sorulara hazırlıklı olmak için gerçekten kilit nokta.
Kesinlikle öyle. Bu temel bilgiler sadece ders geçmek, sınav başarmak için değil yani. Aynı zamanda etrafımızdaki dünyayı, teknolojiyi ve tabii günümüzün en büyük sorunlarından biri olan çevresel meseleleri anlamak için de bir anahtar sunuyor bize. Belki üzerine biraz kafa yormak istersin. Atom ve molekül seviyesindeki bu temel kuralları, bu etkileşimleri anlamak, gezegenimizin karşı karşıya olduğu sürdürülebilirlik gibi devasa sorunlara yenilikçi, belki de hiç düşünülmemiş çözümler bulmamızda bize nasıl ilham verebilir, nasıl yol gösterebilir?